Merhaba.
Arkadaşlar, bugün birlikte Ecrin'le bir parkur hazırladık. Ayşe de yanımızda.
Ama oynamayacakmış.
O bizi izliyor.
Ayşe, sen hatamız olunca bize dur de, tamam mı?
Ben hakem gibi bir şey miyim o zaman?
Evet.
İstersen.
Tamam.
Sen orada dur.
Parkurumuzu.
Hata olunca yap, ortaya geç.
Bu arada ben burada nasıl atlayacağım Ayşe?
Yaklaştır.
Ha, şunları altına koymayı unuttum.
Şöyle yapabilirsin. Şimdi Ayşe sen başla diyeceğim.
Ay ben nasıl atlayayım? Ben buradan atlayamam.
Hayır ya, şöyle şöyle üzerinden de geçebilirsin.
Olur mu böyle? Dedi ha tamam o zaman olur. Hadi o zaman.
Ayşe sen başla da Olivia şurada olacak elleri.
Bir dakika, önce Ecrin bana bir parkur anlatır mısın?
Bak şimdi bunun üzerinden atlıyoruz topu düşürmeden. Sonra bunları böyle geçiyoruz. Yere basmak yok ama yastığı böyle böyle koya koya geçiyoruz. Sonra pembe kovaya dokunuyoruz. Yastıkları geri yere basmadan koya koya geri geliyoruz. Üzerinden atlıyoruz. Atış yerimize geçiyoruz. Atmaya başlıyoruz. Pembe kovaya atacağız ilk topları. Sonra bunun altında terliklerimiz var. Bu terlikleri alıp şu kahverengi şeyler var ya.
Bir tane girdirsek yeter mi?
Böyle hepsini girdirmemiz gerekli. İçine atmaya çalışacağız. İlk önce yapan kazanır.
Ecrin bu parkur aklına nasıl geldi?
Ben her zaman yapıyorum bunu. Anneannem gibi her zaman yapıyorum canım sıkılınca.
Bu parkurun aynısı mı?
Vallahi o kadar heyecanlandım ki.
Kazanan benimle yapsın.
Tamam. Olivia ellerin şurada.
3, 2, 1.
Nasıl, dur bekle, ben nasıl yapacağım. Bu arada ileriye koyabiliyoruz. Öyle de evet. Ya ben bir şey göremiyorum saçlarımdan.
Dokundum.
Ya hayır ya.
Koş sen koş.
Ecrin alıştı ama ben alışmadım. Ya yeter ya. Hızlı ol. Ben daha hepsini girdireceğim. Nasıl yapayım?
İki tane kaldı Ecrin'in.
Ya yeter ya. Ama Ecrin biliyor. <laughs> Ecrin.
Sen kendin atamazsın.
Hayır ya.
Kazanıyorum.
Ya bitmedi ki.
Bitti.
Ya baştan yapalım. Ben anlamadım.
Ben ve Ecrin yapıyoruz.
Ben saçlarımdan bir şey göremiyorum.
Tamam, saçını bağla, baştan yapıyoruz. Olivia geriye attım, buraya girdi.
Yo. Kazanan Olivia ile yapsın. Biz ikimiz yapak.
Ne?
Hayır.
Attın mı?
Böyle arkadan buraya attım.
Belki Ecrin kazanan olur.
<laughs> Ayşe Olivia ile tekrar yapalım. Saçını bağlasın.
Bana ne ya?
Yok ya, kazanan benimle yapsın.
En başta bağlasaydım.
Tamam, kazanan Ayşe.
Ecrin tık bağlayabilir miyim canım? Arkadaşım benim.
Ah, hayır.
Ben bunu alsam olur mu?
Bekle ama. Dur. Şunlar benimki.
Ayşe yastığı en ileriye koymaya çalış. Öyle geç.
Ama yere basan elenir Olivia. Unutma.
Dur bekle, ben sizi çekeyim. Ay çok heyecanlıyım. Çok. Hadi.
Olivia ayağını çeker misin?
3, 2, 1.
Oradan yetişebilirdim bence Ayşe.
Dokundum masaya.
Şimdi ne yapacağız? Bunu alacağız.
İçine, pembenin içine. Oha, tek de girdi. Ecrin'i çekemiyorum tam. Girdi mi? Oh, iki tane kaldı. Bir tane kaldı. Vallahi Ecrin Ayşe kazanıyor.
Yes.
Ayşe kazandı.
Olivia ile ben.
Hira ben böyle kazanamam da Ayşe büyük top senin olabilir.
Ben çekeyim mi sizi? Olivia sizi çekeyim mi ben?
Yok.
Büyük top küçük topla ilgisi yok aslında.
Böyle.
Neyse.
Yok, ben küçüğü istiyorum sadece o.
Peki.
Eşit.
Okey.
Ben bunun üstünden atlayamıyorum.
Bence çok basit.
Korkuyorum ben sana.
Başla deyince başlayacaksınız, tamam mı?
Toplar nerede?
Bir tanesi benim. Şu benim Ayşe. Ben dedim.
Mal mısın sen?
Hadi.
Pardon.
Bir dakika bir dakika.
Masaya koyun ellerinizi. Yalnız başla deyince başlıyorsunuz.
Dur bekle. Tamam.
3, 2, 1 başla.
Hayır ya.
Olivia!
Ama Ayşe bana dokundu.
Baştan alıyoruz.
Niye?
Sen bana dokundun.
Mal mısın? Çok yakın. Benim suçum bu.
İttirdim.
Baştan alıyoruz.
Bir dakika. Olivia ellerini masaya koy.
3, 2, 1 başla. Olivia önde.
O yastığı almam lazım mı?
Ayşe gerisinde. Ayşe yaklaşıyor. Olivia atışlara geçti.
Buradan atıyoruz değil mi?
Atamadı. Ayşe atışlara geçti. Ayşe tekte attı.
Ya ben atamıyorum.
Ayşe onu geri önüne koyuyorsun. Geri önüne koyuyorsun. Durun. Ayşe son attığın sayılmıyor.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Başla.
İlk defa atıyorum bunu.
Terlikleri karıştırmak yok, ben bakıyorum.
Ecrin çekil. <laughs> Hiçbirini birbirine vermiyor. Bunu hızlı olan Steph. Yok. <laughs> Ya olmuyor ya. Benim ben nasıl girdim? Ben nasıl girdirileceğini bilmiyorum.
Desene Ayşe önde diye.
Ayşe önde.
<laughs> Zorla değil.
Olivia 1, Ayşe 3.
Ne? Ne üçü?
Ayşe.
Boci boci.
Söyleme.
Şimdi ben Ayşe ile yapayım.
Yo.
Hayır, Olivia ile yapayım.
Sen ben evet.
Büyük top bende.
Boci, boci, boci sen tamam.
Ve ben diğer kenara geçiyorum bu sefer.
Tamam, diğer Ayşe terlikleri getirir misin?
Kimle kim?
Arkadaşlar bu sefer bu taraftan deneyeceğim. Ben ve Ecrin.
Ben kazandım.
Sonra kazanan yine.
Olivia sen büyük topu mu seçtin küçük topu mu?
Büyük.
Tamam, küçük nerede?
Kaldır. Kaldır. Kaldırdım. Saat kaç?
Daha var.
40 geçiyor.
Bence çık.
Birazdan gideriz.
Hadi son olsun.
Ayşe baksana.
Tamam.
Ayşe ama çekil oradan.
Evet, sen şöyle.
Hayır, ellerimizi tut buradan tut.
Dur, doğru.
3, 2, 1. Başla. Şu anda ikisi de Olivia birazcık önde.
Ay unuttum az kaldı. Topu almam gerekiyor mu yastığı?
Evet. Yere basmaman gerekti.
Olivia yere bastı.
<laughs> Ya ben nasıl alacağım böyle?
Baştan yapıyoruz.
Olivia yere bastı.
<laughs> Ben böyle nasıl yapacağım?
Hayır, Olivia tekrardan başlayacak.
Hayır Ayşe, ikimiz baştan yapıyoruz.
Ben de kafam karışıyor.
3, 2, başla. Olivia yere bastı.
Böyle mi?
Ya Ayşe buna basıyoruz, şey yapma.
Ecrin attı ama olmadı. Olivia da attı ama Ecrin'i vurdu.
Ece <laughs> Ece'ne vurmam bence 100 puan kazandı.
Yo.
Ya Ece çekil.
Ne yapayım, topu?
Neden atıyor?
Ecrin attı ama gelmedi.
Nereye atıyorsun?
Olivia attı ama gelmedi. Ecrin deniyor şansını ama yine olmadı. Olivia attı ama çok yakın bir pozisyonda kaybetti. Ecrin attı ama yine olmadı. Olivia attı ama çok hızlı girdi.
Çok az kaldı.
Ecrin attı ama banyonun vurdu.
Ne ittiriyorsun? Çekil.
Olivia topu attı ama bu sefer olmadı. Ecrin de aynı şekilde. Şu anda kızlar çok hızlı hareket ediyor. Olivia attı ama olmadı. Ecrin attı ama olmadı.
Bunu bir saatte girdiremiyorum ben.
Ecrin attı ve oldu.
Hayır ya.
Olivia daha atıyor.
Çık çık.
Ecrin terliklere geçti.
Ya of.
Ecrin attı. Ecrin bir daha attı. Ecrin bir daha attı ama şanssız. Olivia da topu ama yine olmuyor.
Ecin çek. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Ecrin atıyor. Olivia duvardan seken top Girdi. Ecrin bir tane terliği soktu. Olivia attı ama olmadı. Olivia attı ve bir tane soktu. Ecrin, Olivia bir, Ecrin iki. Olivia'nın son bir tane kaldı. Ecrin'in ise son iki tane. Ecrin attı. Ecrin attı ama yine olmadı. Olivia attı. Ecrin attı. Şu anda tek tek atan kazanır.
Yes!
Olivia aldı.
Ay. Hadi görüşürüz ben.
Yalnız
Biz gidiyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.